27 Eylül 2025. Kabağımızı çıkardık. Bu sezon pek istediğimiz gibi geçmedi ama yeter bakalım. Burada çiftçilerimiz var. Ne düşünüyorsunuz bu sezonki <laughs> çekim hakkında?
Bu çadırı tohumluk olarak ayırdık. Şöyle yakından da görebilirsin.
Çiftçilerimiz şikayetçi. Seneye kabak falan ekmeyeceğiz diyor. <laughs> He?
Arkadaş tohumluğa bakın.
Şöyle dur.
Şöyle tutun. Kabak 120 lira, tohumluk 300 lira. Böyle iş mi olur? Koy verin. Çiftçilik benim için bitmiştir.
Çiftçiliğin sonu nereye doğru gidiyor? <laughs> Pek hayırlı gitmiyor. Taş var orada.
Berat gel lan buralar.
<laughs> Yeni çiftçilerimiz geldi.
Geç çekti. Yarın ondan falan çekiyoruz.
He?
Yarın görürler videoyu.
Bunlar küçük çiftçiler.
Kolay gelsin. Bereketli olsun.
Sağ ol.
Şöyle yapayım.
Çekim yok.
Çekimdeyiz ya.
Canlı yayın mı yoksa?
Kabak varsa sen elmeme.
Kabak.
Bunlar küçük çiftçiler. Ne yapalım abi?
Eyvallah. Kolay gelsin.
Berat.
Hayırlı sezonlar.